Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti analiz videosuyla karşınızdayım. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Apo ve Alev ilişkisi tamamen bitti mi? Tüm detaylar bu videomda olacak. Öncelikle Pembe ve Görkem arasında yaşananlar biliyorsunuz adeta önceki haftaya gündeme bomba gibi düştü diyebiliriz. Adeta Görkem'in yüz seksen derece dönüşü gerçekten Pembe'yi şok etti diyebiliriz. Bakalım önümüzdeki haftalarda Pembe ve Görkem arasında neler yaşanacak? Öte yandan Apo ve Alev arasında bizleri neler bekliyor olacak? Tabii ki de Alev Apo'yu tamamen kafasından bitirdi. Ale-, Apo ise arkadaşlar birkaç haf-, birkaç hafta sonra kafasını topladıktan sonra tekrar Alev'in peşine, yani bebeğinin, çocuğunun peşine düşeceğini düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Pembe ise bu aralar arkadaşlar Görkem'le ilgilenmek zorunda kalacak. Görkem adeta Pembe'ye konağa dar edecek diyebiliriz. Pembe tabii ki de bu kısa bir süre alttan almayı başaracak diyebiliriz. Ama önümüzdeki haftalarda Pembe'ye Fatih'in tavrı da Pembe'yi ikinci kez şok edecek. Çünkü Fatih de bu sefer Görkem'e arka çıkacak. Efsane bölümler bizleri bekliyor diyebiliriz. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.